Kazakistan'da yapılan Alem Saz Uluslararası Müzik Festivali'nde geleneksel Türk müziği tanıtıldı. Başkent Astana'da Türk-Kazak müzisyenleri eserleriyle aynı sahnede yer aldı.
Kazakistan'da Alem Saz Uluslararası Müzik Festivali sanatseverleri bir araya getirdi. Festivalin 10. gününde Türk Halk Sanatı müziği tanıtıldı. Etkinlik kapsamında geleneksel Türk müziği sanatçısı Murat Ferhat Yegül sahne aldı. Yıllardır ney yapımını araştıran Yegül, Kazakistan'da müzik meraklılarına dersler düzenliyor.
Ney yapımcılığını araştırma şeklinde devam ettim, hala devam ediyorum. Yani en iyi neyi yapabilmek uğruna sürekli onunla uğraşıyorum. Ama izlenimlerim neye karşı çok iyi, ılımlı ve sevdiklerini, özellikle de Turan Ensemble'dan çok güzel feedbackler aldım. O yüzden çok memnunum. Yani onların sevdiklerini düşünüyorum.
Yegül'ün ney ile çaldığı parçalar Kazak dinleyiciler tarafından büyük beğeni topladı. Program kapsamında Türk müzisyenleri Kazakistan'ın ünlü Turan Etno Folklor grubuyla sahne aldı.
Түріктің ней аспабында
Türk halk müzik aletleri ve ney eşliğinde bugün konser verdik.
ән орындайды ол кісі жеке.
İki ülkenin eski türkülerini birlikte seslendirdik.
Мақсатбек өзі өзі жақсы тенор әнші екен.
Bizim için değişik ve güzel bir tecrübe oldu. Önümüzdeki albüm için Türk dünyası müzisyenleriyle ortak proje yapmayı düşünüyorduk.
Сонымен қатар ансамбльмен бірге біз Тұранның екі шығармасын орындаймыз бірлесе отырып.
Bu bir başlangıç oldu diyebiliriz.
Sanatçılar ünlü Türk ve Kazak türkülerini ve bestelerini eski müzik aletleri eşliğinde icra ettiler. Konserde ayrıca Türkiye'nin kültürü ve coğrafyasını tanıtan film gösterisi de yapıldı.